Selamlar arkadaşlar. Bugün mükemmel videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Fire Fire oyununa gireceğiz. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Giriyoruz. Bakın Fire Fire. Şöyle hadi bakalım gidiyoruz. Neyse. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, tamam. Hadi. Arkadaşlar benim Facebook'um var. Facebook'tan bir gönüllü mü? Nasıl yani? Buna geldi. Anlamadım bunu. Seni en zorlu sınav bekliyor. Ben hayatta kaldım. Peki sen? Ne oluyor? Aa, oyuna gidiyoruz. İyi iyi. Hadi bismillah atlayacağız. Bir, iki, üç atlayacağım. Çık. Atladım gitti. Ben de atlaya basıyorum zaten. Evet. Allah gidiyoruz arkadaşlar. <coughs> Ay yirmi kişi var bu sefer az. Şöyle arkadaşlar ben buraya atladım. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar, hadi bakalım. Şarjım kaç? Şarjım yirmi galiba ya da on dokuz. Ben gitmiyorum arkadaşlar. Kendisi gidiyor. Çat. Vallahi tıklamıyorum bak, kendisi gidiyor. Sadece ben döndürüyorum. Oo! Silahlara bak. Şunu da al. Heh. Şurada yelek var. Bas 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 bas. İçeride otuz tane bir şey var arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Ya hadi be, hızlı koş. <coughs> Neyse. Şöyle arkadaşlar.
Burada bir şey var işte. Çat. Alamadım neyse. Ya abicim bir tane silah buldum. Benim aslında otuz tane silah bulmam gerekti. Ha, şurada bir silah var. Oh iyi. Bunu bulduk bari. Bu silah mı? Ne o? Oo, bu daha iyi bak. Neyse. Oo. Ölüyorum galiba, yok ölmedim. Aa, alan geliyor, dur. Şey, ev vardı, bir tane araba vardı. İşte araba var. Şuna ben bir minik sür. Bas. Üf, arabaya bak. Aynı bütün dünyanın taksi. Bu ne bu ne? Şu ne? Ne bunlar? Bunlar niye verdiniz? Ya ben burada. Ben burada niye bekliyorum? Öleceğim, dur. Bak. Zaten araba mükemmel gidiyor. <coughs> Neyse arkadaşlar. on bir kişi kalmış. Ona bas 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 bas. Çat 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 çat. Üf be, araba sürüşüme bak be. Çat şöyle bir dikili fakat. Öleceğim. Hayır hayır. Çarpma bir yere. Çok iyi. Bir dakika bir dakika dur dur dur. Onu anam. Anam dur, adam gördüm orada. Adam vallahi billahi adam. Ha. Dur ya buraya. Bir. İki. Ya hayır. Kaçıyor. Kaçamazsın. Kaçmıyor. Hayır. Kaçıyor. Bak ya. Kaçıyor bir de. Dur diyorum. Bak. Ölmüyor. Seni. Aa, aa. Ya bir dakika, bu ölmüyor mu? Yeter lan. Benim bu orada yok burada.
Oo. iki bin üç yüz kişi saldırıyor ya. Ulan. Ulan bekleyin geliyorum. İki tane adam öldürdü. Allah. Geliyor. Öyle. Aha. Orada bir tane daha var. Dikkat et. Öleceğim. Hayır. Lan. Dur. Şeye bak ya. Kaçıyor direkt. Bak. Bak bak. Nasıl saldırıyor nerede? Bekle. Dur. O- oyunu bitirdik arkadaşlar. Woohoo. Yes be, kazandık işte oyunu be. Yes. <coughs> Ar- arkadaşlar kazandık oyunu. <coughs> Oo. Ana baksana. Ana. Kuşan ne?
Protect those you love.
Galiba şuradan değiştiriyorduk. Nereden biz kıyafetlerimizi değiştiriyorduk? İzin ver. E, birisi mi gelecek? Dur bir ekipli olak bir. Ekip de. Ya nasıl ya? İkili de bir. E, gelmiyor abi şey. Hiç, hiçbir şey gelmiyor. O şunu al. Ondan sonra şu gel şunu al bir. Ne varmış? <coughs> Ondan sonra arkadaşlar var mı ki?
Silahlara gel. İşte burada. Öf. Şey de var. Dur. İyi oynayak. Bastık. Hadi bakalım. Arkadaşlar siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Sinyal yok. Oradan bir dakika. Ya bir dakika saldırmayın, ben öleceğim. Aa.
Battle Royale'de tarzını
Konuştu. Bu sefer elli kişi var. otuz tane elli kişi olsa ne olur ya? Atladım. Tam da istediğim yere atladım ha. Oo, bayağı kişi var. Ya benim ölmeden çabuk <coughs> çabuk benim silahları bulmam gerek. Arkadaşlar hadi bakalım. Ölmeden silahları bulmam gerek. Bir tane yelek bulduk, tamam. <coughs> Basalım. Oraya bir gir. Burada da bir şey yok. Ee, burada silah yok ki. Şunu bir alalım. Ne diyor? Kullan. Ana. Ana. Neyse. Daha bir şey geldi.
Adamlar var. Çabuk. Hemen saldır. Önümde biri var. Önümde biri var. Önümde biri var. Bekle. Bas. Nerede o? Kaçıyor. Gel buraya, gel buraya. Hop. Sen kaçamazsın. Ah, kaçtı direkt. Lan. Git be. Ya. Ölmeden çabuk çabuk. Gel buraya. Çabuk benim silah almam gerek. Al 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 al. Topla topla yürü. Çabuk. Kaçamazsın.
Kill.
Üf. İyi ki ben hemen bir silah buldum. <coughs> İyi bari hemen bir silah bulduk. Yoksa ölüyordum ya. Gidiyordum ama ben de. Lan. Kim vuruyor? Aha. Yakaladım seni.
Triple kill.
Demek ki bana karışıyorsunuz ha. Silaha bak. Tam böyle çat diye vuracağım. Öyle ölecek adam ha. Biraz, biraz şu canlarımı basak da. Biraz can basak ya. Şöyle bir basak. Şöyle. Arkadaşlar. Bir, aha bak işte. Nereden saldırıyor bu? Aha. Kafasına durdu. Dursun bir. Gel buraya. Dur. Çat.
Quadra kill.
Uf. Tam dörtten vurdum ha. Tam çat diye vurdum aman. Nasıl vurdum ama be. Adam yerinden uçtu. Resmen yerinden uçtu adam ya. Aha bir tane daha adam var.
Dominating.
<coughs> Adam baksana gitti direkt.
Neyse gidek ya. Bu ne? Aha bak. İşte. Ne oluyor? Ne oluyor be? Ne oluyor be?
Unstoppable!
Ölüyordum. Ölüyordum arkadaşlar direkt. Bununla mı gideceğiz ya? Var ya. Neyse. Arabadır gidelim. Arabanın yerlisinde. Ah işte bir tane adam buldum. Ay öleceğim bir dakika. Öldüm. Saldıramadım. Neyse be. yirmi ikinci oldu, ne olacak? Ama yine de güzel oynadık. Ne bunlar böyle? Aa, seviye. Nereye basacağız? Buraya bas. Ee. Öğretime başlat. <coughs> Neyse. A- arkadaşlar şunda bir oynayacağız, ondan sonra video bitecek arkadaşlar. Saat on bir zaten okula gitmeyeceğim. Hadi. Oyun dondu ya. Evet tamam. Bu iki numara. Bu üç. Bu dört, ben de birim. Ne oluyor be?
Allah koş. Adam mı? Ne oluyor be? otuz tane kişi saldırıyor. Öf öf dur.
First blood.
Ay bismillah. Ne oluyor be? Saldır. Ne diyor saldır.
Double kill.
Üf. Üf var ya. Bu sefer ne alak? Şunu alak. Hele alak ha. Bir dakika. Evet. Şu, şu maç bir bitsin. Adama bak. Öyle be yürü. Üf durun. Oradaydı valla. Allah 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 yürü yürü bak. Saldır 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 yürü. Şaka gibi be. Bu sefer ne Allah ya. Tamam. Hadi bakayım. <coughs> Hadi bakalım. Başladı yürü. Ee, ben geldim buraya. Arkanızdayım. Kaçma. Yo hadi bakayım. Ne oldu? Orada kaldı işte.
First blood.
Gel gel. Kaçamaz, gel buraya. Gel buraya. Sen nereye kaçıyorsun? Benden kimse kaçamaz. Sen hayırdır? Sen nereye gidiyorsun? Nereye? Nerede bu? Konuşma lan. Yürü bas.
Beyler yürü, beyler yürü. Beyler yürü, yürü. Ben direkt savaşmaya doğru gidiyorum. Nerede? Ne oluyor be? Oh bismillah.
Double kill.
Oyun bitti. Oo, kazandık. Yes, bitti. Kazanan benim. Üf. İyi. Arkadaşlar video bitti. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar ama videoyu kapatmadan önce abone olun ve like atın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Ve bay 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 canım arkadaşlarım.